Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Ee, ikinci hesaptayım. Bu kanalımızın ilk videosu olacak. Ee, o zaman savaşa geçelim. Savaşa geçmeden önce şunu göstereyim arkadaşlar. Ee, ikinci ilk e, hesabıma geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu da e, diğer hesabım. Onlar arkadaşlar şu, şu karakter Max. <coughs> O zaman geçelim diğer. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, şimdi savaşa geçelim. Savaşa. Kanalımızın ilk videosunu galibiyetle başlayalım. Bismillah. Sen öl. El Primo. Öldüm, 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 öldüm ya. Arkadaşlar videodan önce bir iki el girdim, böyle oynamıyordum. Sen öl şöyle. Aa, basamadım özel gücü. Ama şöyle. Şuradan kaçalım. Gelsinler arkadaşlar, fark etmez ya. Aa, sekiz. Şu an hemen kasmam lazım. Tam kazandık arkadaşlar, sıkıntı yok.
Ve ilk videomuzu, yani kanalımızın ilk videosunun ilk oyununu galibiyetle bitirdik. Açalım şöyle kutuyu.
Bottoms up.
Ve şu ikisi var.
Awfully sorry.
Ne bul gireyim. Arkadaşlar bu arada bunun e, şey e, isminin Trabzonsporlu olmasının sebebinden biri, yani iki sebebi var. Biri tuttuğum takım. E, ikincisi de e, normalde fake hesaptı. Yani şöyle fake hesaptı. E, buradan arkadaşımı kandıracaktım. Yani hesabım çalındı diye. Bir tane hesap vardı ikimizin ortak. O çalındı diyecektim. Yeni hesap açtı diyecektim. Ee, o yüzden ismini bu koydum. Buradasın. Aa, tam tutturdum. Ben bu el kesin birinciyim ya. Almalar imkansız. Dedi ve öldü oluyormuş şimdi arkadaşlar. Hadi, hadi, hadi. Çok basit ya. Ha, düşük kupa olduğu için arkadaşlar o yüzden böyle. O on bin, on bir bin kupalarda zorlaşıyor yani bayağı bir. Neredesin Shelly? Şuradan atayım. Arkadaşlar yanlış attık ama olsun. Ve galibiyet ikide iki. <coughs> Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha beğeni istemiyorum. Sıfır abone olduğu için. Bunun gibi çok oyun gelecek arkadaşlar. Brawl Stars, FIFA, P E S Mobile. Ya üçte iki arkadaşlar. Göstereyim arkadaşlar. Yanlış yere girdim. Savaş günlüğü. Birinci bakın arkadaşlar. Zafer, zafer, zafer. Birinci sıra, birinci sıra. Zafer, zafer. Birinci sıra, birinci sıra, birinci sıra. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani ne zamanla kaç oyun oynamışım hiç yenilgim yok yani. Yavaş. Evet bakın. Bir altıncı sıra var. Bir de şimdi ilk defa dokuzuncu sıra. Ha, ilk, ilk defa eksi yedim. Hemen savaşa geçelim. Gel buraya. Bir kere daha vurayım. Daha. Öldün öldün öldün. Boşa kaçma, öldün. Tamam böyle de kesin birinciyim arkadaşlar ya. Yani hop sen bir. Kaç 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 kaç. Gel ay ya gel. Hop bir iki üç hamlede aldım işte. Üç vuruşta. Ve Nita kaldı galiba sonra da. Aynen Nita. Gel. Gel vur vur gel gel gel. İstediğin kadar vur gel. Bir şey yapmayacağım gel. O oyunu atamazsın. Attı. Ama aldım. Şu an bir yenilgiyle yani bir kere dokuzuncu olduk. Biraz savaş topu oynayalım.
Arkadaşlar şey e, Bull'la oynamamın sebebi hani kolay olduğu için böyle herkes şey olmuyor. Hani pro olmadıkları için. Yani on bin kupa falan değiller yani. Hepsi düşük kupa olduğu için yani her yere mesela hiç oynanmayacak karakterle de girilir yani buraya. Atsana topu. Abi ölme ölme ölme. Tamam, çok iyi. Öldüm ama özel gücümü de doldurdum. Ve gol. Keşke kullanmasaydım özel gücümü ya. Böyle hop hepsine vuracağım böyle. Atsana topu at. Nereye gidiyorsun lan? Topu at. Topu at şunu. At topu. Lan atsana. Ah, basamadım özel güç. Atmadı topu. Poco at at. Ya sinirim bozuyor ya. Gel gel, beni alamayacaksın, gel. Şöyle ve attı, bitti. sekiz rütbe oldu bu da. Bulda. Bir savaşa daha girelim ya. Kimle girelim? Shelly ile girelim. Seviyesi yüksek. Oyuncu.
Let's go get him.
<coughs> Aldım ve öldüm.
Let's go get him.
De. Yemeyin, tamam tamam tamam.
Ne oluyor ya?
Let's go get him.
Ben boşa attım ya. Attım ama kullandım mı? Ya, kullanmamışım iyi. Ya, hop tak. Sana ölemezdim Poco. Ve bir sıfır. Attı ve maç bitti. Yine maçı bitiren ben oldum. Bu son maçta arkadaşlar. Çıkalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye.